Merhaba değerli takipçilerim. Hepiniz benim kanalıma hoş geldiniz. Ben sosyal güvenlik uzmanı Erhan Göktaş. Bugünkü videomun konusu vatandaşım birkaç tane soru yöneltmişler. Ben de bu sorulara bir cevap vermek istedim. Benim bu videom tamamen bir genel bilgilendirme amaçlı olup kesinlikle kişiye özel bir bağlılığı yoktur. Çünkü herkesin dosyası farklı olduğu için ben bu dosya, bu videoyu yapma gereği duydum. Şimdi benim vatandaşım biri sormuş, kira istisnası ne kadardır bu sene, yani iki bin yirmi beş yılı için. Şimdi iki bin yirmi beş yılı için kira istisnası kırk yedi bin T L'dir. kırk yedi bin T L'yi aşan kısım bu tabii ki gelir vergisine tabi olur. Ancak vatandaşım birkaç tane sormuş, e, bu borçlanma durumu ne şekilde olacak? İşte doğum borçlanması, askerlik borçlanması, e, stajyer, avukatlık stajyer borçlanması veya da haksız yere alınan gözaltı ve tutukluluk süreleri borçlanması. Yani bir tek borçlanma deyince öyle doğum ve askerlik ve yurt dışı borçlanması değil. Yani çeşit çeşit borçlanma hakları vardır. İşte bu borçlanmalar ne şekilde olacak? Zaten hepinizin bilindiği gibi borçlanma gerekse yurt içi olsun gerekse yurt dışı olsun hiç fark etmez. Bu borçlanma hepsi belirtmiş olduğun maaşın yüzde otuz ikisiydi. Ancak bir Ağustos iki bin on dokuz tarihinde yeni yasayla kanun değiştirilerek yurt dışı borçlanması, yani üç bin iki yüz bir sayılı kanuna tabi bir borçlanma yapılırsa artık bu yurt dışı borçlanması e, belirtmiş olduğu rakamın maaşın yüzde otuz iki değil yüzde kırk beşi olarak bizim hayatımıza girdi. Yani bir Ağustos iki bin on dokuz tarihinden sonra yurt dışı yapılan bütün borçlamalar bu belirtmiş olduğu maaşın brütün yüzde kırk beşi olarak dikkate alınarak ve aynı zamanda Bağkur kapsamında dikkate alınarak bu artık sisteme yüklendi. Öyle bir şekilde devam ediyorum. Ancak burada size bir kritik nokta söyleyeyim. Henüz tabii ki bu resmi gazetede yayınlanmadı. Ancak torba yasasına girdi. Şu an torba yasasında incelemeler oluyor. İşte bazı konular giriyor, bazı konular çıkıyor. Yani bu torba yasası tahmin ederim ki iki bin yirmi beşin son ayına kadar, yani Aralık ayına sonuna kadar bu torba yasası çıkar. Bu da artık bir Ocak iki bin yirmi altı yılından itibaren geçerli olacak. Nedir bu torba yasasına giren borçlama ile ilgili? Şimdi yurt dışı yüzde maaşın yüzde kırk beşi bir borçlanma hakkı tanındığı gibi aynı şekilde de yurt içi, yani Türkiye'nin içinde de gerekse askerlik borçlanması olsun, gerekse de doğum borçlanması olsun, gerekse de haksız yere alınan gözaltı ve tutukluluk süreleri borçlanması olsun, gerekse de avukatlık ve stajyer borçlanması olsun. Yani Türkiye'de herhangi bir e, emeklilik için bir borçlanma yaparsanız kuruma, tabii ki bu e, Bağkur olarak değil, Yine de sizin son dosyanız neyse, S S K ve Bağkur Emekli Sandığı neyse o dosya üzerinde dikkate alındığı için ancak borçlanma, yurt içi borçlanma artık yüzde otuz iki değil yüzde kırk beş olarak aynı yurt dışı borçlanması gibi dikkate alınarak sizin belirtmiş olduğu maaşın brütü dikkate alınarak yüzde kırk beşi sizde bir para talep edilecek. Bence eğer siz bir borçlanma yapmak istiyorsanız bu mutlaka e, acele edin. Zaten bugün on Kasım iki bin yirmi beş, burada son kaldı elli gün. Eğer bu elli gün içinde siz e, bir borçlanmada talebinde bulunursanız siz yüzde otuz ikisiyle olarak belirtmiş olduğu rakamın yüzde otuz iki olarak siz bu parayı ödersiniz. Ancak bir Ocak iki bin yirmi altı yılından itibaren bir talepte bulunursanız borçlanma ile ilgili ne yazık ki artık yurt içi borçlanması da artık belirtmiş olduğu rakamın yüzde kırk beşi olarak sizde alınacak. Peki bu yurt içi borçlanma nedir, ne şekildedir? Şimdi Türkiye için gerekse askerlik borçlanması, gerekse de doğum borçlanması, demin saydım diğer borçlanmalar dahi içinde hepsi bu günlük asgari ücretten sayarsak günlük iki yüz yetmiş yedi liradır. Yurt dışı yani üç bin iki yüz bir sayılı kanuna tabi bir borçlanma yapılırsa bu da günlük iki yüz doksan liradır. Ancak eğer siz otuz bir Aralık'a kadar dilekçenizi verirseniz bu e, rakamdan faydalanırsınız. Ama bir Ocak iki bin yirmi altı yılından itibaren dilekçe verirseniz ne yazık ki artık bu tabii ki asgari ücrette de zam geleceği için hem asgari ücrete zam gelecek hem burada zam yükselir. Yani bir gün iki yüz Türkiye için bir borçlanma iki yüz yetmiş yedi lirayken ne yazık ki yılbaşından sonra bu rakam herhalde bir dört yüz elli beş yüz liraya günlük bir borçlanma hakkı çıkar. Şimdi yüzde kırk beş olarak alınacak belirtmiş olduğu rakamın ve bu da asgari ücrete zam geleceği için bu da ona endeksidir. Bir de buna zam gelecek. Yani ortalama günlük dört yüz elli beş yüz liraya size bir mal olur. Siz bence acele edin. Yurt içi için bir borçlanmada talepte bulunursanız bunu kuruma başvurduğunuz e, tarihten bu kurum size bir tebligat gönderir. Tebligat elinize geçtiği günden itibaren size otuz günlük bir süreniz vardır. otuz günü kaçırmazsanız siz bu parayı öderseniz, yani otuz bir Aralık'ta dahi başvursanız size kurum e, tebligat gönderirse, tebligat örnek veriyorum ki Ocak ayında elinize geçti. Ancak Ocak ayında da bir zam gelmiş, siz bu zamdan bir etkilenmezsiniz. Çünkü siz zaten iki bin yirmi beş yılında talepte bulunmuşsunuz. E, siz yine de iki bin yirmi beş yılın yüzde otuz ikisi olarak belirtmiş olduğu rakamın yüzde otuz ikisi olarak, yani asgari ücretten talep ettiyseniz günlük iki yüz yetmiş yedi lira bir ödeme yaparsınız.
Bu yurt içi aylık bir aylık süresi vardır. Ancak yurt dışı da doksan günlük süresi vardır. Yani siz yine iki bin yirmi beş yılında talepte bulunursanız, örnek diyorum ki Ocak Şubat'ta size tebligat geldi yurt içi, yurt dışı için diyorum. Yine de bir doksan günlük süreniz vardır. Siz çünkü iki bin yirmi beş yılının e, tarihi içinde talepte bulunduğunuz için siz artık iki bin yirmi altı yılın gelecek olan zamlardan etkilenmezsiniz. iki bin yirmi beş yılın günlük üç yüz doksan lira gibi rakam ödersiniz. Evet. Bir de bir vatandaş bana sormuş, e, İHA çıkar mı, işte İHA af çıkar mı? Benim diğer önceki videomda bir bakarsanız görürsünüz. Zaten İHA'ya af çıkmaz. Bakın örnek diyorum ki sizin bin güne ihtiyacınız vardır. Sizin İHA'nız yani Bağkur priminiz geçmişe dönük Bağkur priminiz iki bin gün var, üç bin gün var. Siz orada ben efendim bin güne ihtiyacım var, ben bin gün primi İHA'sını yapmak istiyorum, satın almak istiyorum diyemezsiniz. Yani İHA e, talepte bulunursanız sizin İHA primleriniz kaç günse, üç bin günse üç bin, iki bin günse iki bin gün. Yani tamamını, hatta beş bin günse beş bin gün hepsini almak zorundasınız. Böyle benim şu kadar ihtiyacım vardır, ben şu kadar Bağkur primi almak istiyorum, gerisinde istemiyorum, böyle bir şansınız yoktur. Ya hep ya hiç. Ben hep demişim diğer videolarımda. Yani bir ikincisi İHA afa uğramaz. Bakın ben daha önceki videolarımda anlatmıştım. Kesinlikle İHA hiçbir şekilde afa uğramaz. İHA sadece iki bin on sekiz yılında çıkan bir S S K'ya Bağkur ve vergi borçlarına dair bu İHA afa uğradı. Ne iki bin on sekizden önceki e, çıkan aflara ne de iki bin on sekizden sonraki çıkan aflara İHA hiçbir şekilde bu afa uğramadı. İHA afa uğramaz. Eğer siz bir prim borçlamasını, İHA prim borçlaması yapmak istiyorsanız bunu iki bin yirmi beş yılında mutlaka talepte bulunun ve yapın. Zaten İHA yasal faiziyle birlikte primlerinizi hepsini almak zorundasınız. Yoksa ben affı bekleyeyim, af çıksın, işte ben aftan faydalanayım, böyle bir şey İHA için yok. Ha, normal Bağkur priminiz varsa, sizin faaliyetiniz devam ediyorsa, sizin Bağkur prim borcunuz varsa bunu siz e, eğer bir af çıkarsa tabii ki bu cezalar, faizler afa uğruyor. Ancak İHA için böyle bir e, imkan yok. İHA asla affa uğramıyor ki iki bin on sekizden önce de sonra da uğramadı. Sadece iki bin on sekiz yılında afa uğradı İHA. O da nasıl olduysa ben de bilmiyorum ama bir kere mahsus afa uğradı. Evet, benim bugünkü videom da bu kadardır. Benim videom çok uzun oldu. Benim videomu paylaşmayı ve like atmayı kendi sosyal medya hesabınızda unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.